Hadi bakalım. Hadi geç kaldık. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye geç kaldın Talha? Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
Merhabalar arkadaşlar. Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Bilmem.
Sürpriz oldu. Size de sürpriz değil mi?
Ne?
Nereye götürüyor annecik sizi?
Bilmem.
Aha, ablası hemen duymuş. Evet arkadaşlar, biz buradan direktmen düzce gideceğiz. McDonald's diye alışveriş yeri var. Çünkü niye oraya gidiyoruz? Sevgililer gününe alışveriş yapacağız arkadaşlar. Hazırlık yapıyoruz.
Arkadaşlar. Çantamda hiçbir şey yok zaten, ne güzel. Her şeyi doldurabiliriz çantamda hiçbir şey yok.
Niye? <laughs> Çantam boş gidiyor diyor arkadaşlar yani. Her şeyi alırım doldururum diyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Alara merhaba arkadaşlar demedi. Bir de sen de demedin Ahmet. Dedim ya.
Söyledi söyledi, ben de duydum.
Sen?
Ben de söyledim.
Ha?
Unuttun mu? Ya da fark etmedin mi?
Ne zaman?
Hadi mi?
Murder Mystery oynadık arkadaşlar okulda.
Arkada.
Ama çok güzel ama. Sizle de yapalım bir gün. Hatta karanlık ve sabah yapalım.
Ha. Burayı da bak. Garaj yapıyorlardı ama daha henüz bitmemiş.
Birisi şerif, Murder tam 3 kişi tam yapabiliyor. Şimdi birisi normal hiçbir şey yani kaçması lazım Murder'dan.
Öyle mi?
Birisi öldürücü yani Murder öldürücü oluyor.
Ben diyeyim, ben.
Şerif de ateşçi oluyor işte.
Dur.
Şerif ateşli Murder'ı öldürmesi lazım.
Ha, onu mu diyorsunuz Murder Mystery diye?
Murder da
Dur ben diyeyim. Bütün oyunları ben diyeyim. En güzel oyunu diyeyim ben.
Söyle bakalım en güzel oyunu.
İstersen yolundan gitme.
Bir tane oyun var. Buraya basıyorsun. Oyuna giriyorsun işte.
Şimdi pat diye düşeceksin ama basacaksın.
Oyuna giriyorsun işte.
<laughs> Evet.
Ondan sonra da oynuyorsun.
Evet. Geldik mi? Araba geliyor.
Evet.
Dikkat edelim bir tane. Kenardan gidelim. Talha.
Bak.
Araba mı geldi oğlum? Buraya gideceğiz arkadaşlar. Bir şeyler alacağız. Hadi gel bebeğim. Evet, ondan istiyorum. Arkadaşlar biz girdik buradan çıktık. Şimdi ne aldık? Konfeti aldık tabii babaya buradan. Sadece konfeti alabildik ve birkaç tane de şeker aldık.
Sakızım açıkmış.
Ama şu şekeri merak ettim. Göster bakalım arkadaşlara.
Bakalım.
Bu nasıl bir şeymiş ya?
Arkadaşlar anneciğim
Bunu tutabilir miyim?
Arkadaşlar sakızım yere düştü. Alırız onu neyse.
Vereyim.
Evet.
Güzel mi?
Güzelmiş, yeşil. Ama da başka renk istiyorum.
Ben de.
<laughs>
Green alsam.
Sarı istiyorum ben.
Ben de.
Bir de diğer renklerden istiyorum.
Arkadaşlar ama bence iki hiç eder.
<laughs> 2 euro değil bu.
Bir tane daha.
Ay çok güzelmiş ama. Ya iki tane geldi, bu senin.
Nasıl iş?
Al.
Nein, inşallah.
Talha'nın hakkı. Ben de bir tane bundan, bir de bundan. Hepsinin tadı da farklı geliyor. Bu portakal rengi portakal lezzetinde geliyor. Mor nere tadı? Mor da böğürtlen. Bakayım. Arkadaşlar, her rengin bir farklı şeyi var. Lezzeti var.
Arkadaşlar ye ye bitmiyor.
Bakın bu şekilde içi rengarenk. Çok güzel. Sen de sakız mı aldın? Sakızcı seni. Hadi gelin gidelim.
Ha, değişik yerden gidiyoruz.
Ben bir şey buldum. Evet, bu yolu seçtik bugün. Ne buldum biliyor musunuz? Bakın çok tatlılar. Tana.
Aa, evet, ben bunları görmedim.
Bak acayip tatlılar ya. Şunların tatlılığına bakın arkadaşlar. Çok tatlış.
Evet.
<laughs> Hemen çekmek istedim arkadaşlar. Bakın burada ne varmış acaba? Burada atlar vardı diyorlar önceden. Doğru mudur acaba?
Doğru.
Bunlar o yüzden yapılmış önce.
Doğru.
Atlar varmıştı arkadaşlar ama ben hiç görmedim.
Doğru.
Şimdi yalan söylemiş olmayalım.
Doğru. Burada hep atlar vardı.
Yani yalan olmuş olur bir şey söyledim.
Atlar satıyor.
Evet evet, orada çıkış şeyi var. Bak orada kapı var, görüyor musun Talha?
Hı hı.
Bak orada.
Hı, atlar.
Herhalde bence yani bir kesin bir hayvan bir şey vardı burada ama ne olduğunu bilmiyorum. Buradan her geçtiğimde o aklıma geliyor.
Kesin at. Kesin at.
Alara, burası da senin okulun kızım.
Evet. Pazar.
Spor alanı burası. Şu arka taraflar gözüküyor mu bilmiyorum ama. Hadi bakalım şimdi. Eve gidelim. Yemeğimizi yiyelim güzelce. Daha babaya bir sürü şeyler alınacak. Daha işimiz çok.
Arkadaşlar. Bakın.
Bak, ağaca vuracak şimdi Talha. Gagasıyla tı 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 yapıyor. Ama hadi kız gagala şurayı.
Bakıyor galiba çektiğimize bizi. Hala yapma.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi ya?
Bekleyin arkadaşlar.
Renklerine bak. Çok harika. Gördün mü?
Şimdi kaybettim.
Ne işte? <laughs> Ay çok tatlı ya.
Ha, gördüm.
Çok tatlı değil mi Talha? Tı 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 yapıyor. Arkadaşlar şuradan da bir şey varmış. İçinden bir şey çıktı dedi Alara mı? Şahin var burada bir tane. Bana kalırsa bu evi onun için yaptılar ya. Hadi bakın da gelin. Dikkat! Arkanda! <laughs> Korkutamadı. Talha'ya bak. Yorulmuş iyice. Allah. Arkadaşlar şimdi bambaşka bir yerdeyiz. Neredeyiz? <laughs> Şaka arkadaşlar, şaka. Biz videomuzu bugünkü paylaştığım videoyu bugün biz yetiştiremedik sonunu. Allah hoşça kalın diyemedik sizlere arkadaşlar. Bir başka bir günde tekrardan ikinci güne çekmek istedik. Anne için istedik kızım. Tabii ki arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz ve hoşça kalın diye çekmek istedik. O bitişimini de sizlerle beraber tekrardan yapmak istedik. Tekrardan değil de yani bitirmeyi istedik.
Evet.
Çünkü dün inanın ki o kadar yorgun düştük ki yetiştiremedik. Daha doğrusu ben sonradan da unuttum. <laughs> Bir kamerayı almaya unutmuşum arkadaşlar. Sakın darılıp küsmeyin o konuda. <laughs> Alara ne diyeyim, yaşlılık halime. <laughs> Yok canım, daha genciz değil mi kızım? <laughs> Evet ben de gencim arkadaşlar.
Ben yaşlı değilim valla.
Ne yaşlısı kim diyormuş yaşlı diye. Ne yaşlısı kim diyormuş yaşlı diye. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Talha yanımızda yok çünkü sabah erkenden gidiyoruz okula. Okula giderken çekmek istedik. Talha da şu an uyuduğu için. Onsuz hoşçakalın diyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Evet, like ve abone koymayı unutmayın. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın. O zaman tabii ki video paylaşımımızda haber alıyorsunuz. Video paylaştığımızdan dolayı. Ve sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Abone ve like etmeyi unutmayın.
Tamam. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.